Maç başladı mı bakıyoruz. Evet, geldik diğer maçımıza.
Terk ediyoruz. İstanbul Valkyries'in Nexus'a. Burası Zarki'yi lootluyorlar. Onların main'de burasıydı. Herhangi bir sorun olmadan lootlarına devam ediyor Kane.
Ama video gelir mi falan diyorsunuz mesela bazısı. Gelmez.
Yani Regnum Carya aralarında 1 puan var.
Onu net söylüyorum. Yani şu an bu kafayla ilerliyoruz.
Zeus'un da 2 puan önündeler.
Gelmez yani.
Yani İkinci sıradan gerçekten 6. sıraya kadar olan takımlarımız hepsi 140 bareminde.
Olmaz yani. Maça odaklanalım. Hadi hadi hadi.
Totalde 8 puan bir fark var.
Hadi ya, daha win alacağız.
Arada da 6 takım var yani. 6 takım arasında 8 puan fark var toplam.
<laughs> Ya bir de istesek böyle denk getiremeyiz hakikaten. Yani bu kadar yakın denk gelmez.
Gerçekten. Ya biz seninle aslında finallerin başında şey konuşuyorduk. Puan baremlerinin 250'ye kadar belki 200-250'lere kadar çıkacağını söylüyorduk ama yani böyle bir tabloyu gerçekten hayal edememiştik o zaman.
Açalım sesi biraz daha.
Bu da bize gösteriyor ki takımların çok dikkatli ve eşit oynadıklarını gösteriyor bize aslında.
175 puan. 200'e bitirir miyiz ya bugünü?
Yani 200-250'lere bir takım mesela S2G 250 puanı çıksaydı belki diğer Fireflux, Supermassive, Papara, Regnum Carya gibi takımların
Evet, puanlar çok yakın.
Bugün final değil mi?
puanı daha da farklı olacaktı.
Evet. Baba 250'ye nasıl çıkalım?
Ama şu anda eşit gitmesi daha da heyecan veriyor. Hem bana hem de turnuvamız açısından bence izleyenlere de.
Çıkamayız ki şu an. Mantık olarak da çıkamayız. Maç başına 10 puan desek kaçıncı maçtayız şu an? 6, 12, 18, 19, 20, 21.
En fazla 195.
210, 250 falan diyor adam.
210 puan.
Baba
Dağılmasını gerçekten beklemiyorduk.
En fazla 195
Yani en
bu maçta
abi.
azından birkaç takım fark açabilir, 200 bandı aşılabilir diyordum ben ama yani 140 bandında burada çok yakın takım var.
nasıl 250'ye çıkalım? Kralım. İyi seyirler arkadaşlar. Bu arada herkese selamlar olsun.
Üstüne yani sonradan atak yapan alt sıra takımları oldu ki hala atak yapmaya da devam edebilirler açıkçası. O yüzden puanlar bu kadar eşit dağılınca barem de çok yükselmedi. 250
Kaliteli içerik üretiyorum. İstiyor takın almak ve kanala katılmam lazım. Gerçekten TikTok 15, YouTube 1K başvuru vs gerekiyor. Abi bak o algı neden çıktı? Onu da söyleyeyim size. Bazı ne oluyor?
Ne oluyor? Bir şey yok.
Seni Discord'dan arıyorlar.
Nasıl yani? Kimse aramıyor beni. Ne
Lan
Ya o
oluyor lan?
blurp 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 blurp.
Ya oğlum.
<laughs>
200 bile ulaşılması zor bir barem olacak gibi geliyor.
<laughs> Evet abi sen bir şey diyordun.
Tabii bir galibiyette her şey değişir.
TikTok 15K bir şeyler okudun.
Ya bence 200'ü görürüz. Yani en azından
Bazıları bir şey yapıyordu.
Hacklendim falan zannettim yavşak.
<laughs>
Söylesenize Blurp'e böyle bir şey eklediğinizde. Yeni mi eklediniz bunu? Ne yaptınız?
Ben ekledim abi onu.
gönderiliyor. George Pool'daki aracın tekerleri alınacak.
Abi her şeyden haberin olursa öyle sürpriz
Zeus Espor hemen lootunu
Daha ne anlamı
olmuyor.
yapmış. Bu tepeye çıkmışlar ama Eren'in kaskı bile yok.
kaldı öyle onun şeyi. Oraya ben sürekli güncelliyorum.
Bayağı bir erken rotasyon olmuş bu onlar için. Darkin mermilerini gönderecek rakiplerinden Fireflux oyuncuları bu konuma doğru geliyordu. Keçe doğru mermiler gönderiliyor şu anda.
Mesela dedi 250 olsa heyecanı olmaz dedi. Abicim 250 olamayacağından için mesela evet.
İsabetli mermiler gönderdi Darkin bu arada. Canı yarım Sollus'un.
Anlatamadım ya.
Bakalım araçtan düşecek mi ama hayır. Sollus kendini safe atmayı başardı. Bunlar da rotasyonlarına sorunsuz bir şekilde devam edecekler.
Baba o triplere de gerek yok. O yazılara da gerek yok. Bizi kimse arkamızdan bıçaklamadı. Bak ben size bunu net söylüyorum. Gerçekten bunu açık açık söyleyeyim. Kimse kimse bize bir yanlış yapmadı.
Net olarak söylüyorum bunu size. Tamamıyla bu gerizekalılık bana ait. Bunu da bilin. Tamamıyla. Şu an çoğu şey böyleyse tamamıyla bana yazar. Tamamıyla benim insanlara bazı verdiğim yetkilerin yanlış ilerlemesiyle alakalı bir şey. O yüzden kimsenin aslında bize bıçak yaptığı, yanlış yaptığı bir şey yok. Öyle ortam olursa böyle sonuçlar doğar. Bunu yani annem de beni çok uyarıyor bu konuda. Yapacak bir şey yok. Ben bundan sonra sadece işe odaklanmak istiyorum. Size odaklanmak istiyorum. Bu tarza ilerlemek istiyorum. Bu şey değil. Karşılıklı yanlış, benden yanlış yapılmamıştır. Ben böyle diyorsam AFF gitti lan. Ben böyle diyorsam da benden yanlış yapılmamıştır, emin olun.
Espor'un oyuncularına karşı yani yüksek sıra takımları
Ben de kimseye yanlış yaptı demiyorum farkındaysanız. Evet, birileri benim yanlış yaptığım okey okey. Deyip geçin.
fight'ını izliyoruz şu anda. Günün dördüncü karşılaşması Erangel haritasında Lats bu arada bir hayli yakın Zeus Espor oyuncularına
Gerek yok.
Abi bir de özele bakarsan.
ve açıkta takım arkadaşları şu anda büyük ihtimalle
Kaliteli içerik üreticileri, onu da söyleyeyim. Tugay geçen gün öyle bir <laughs> iddia atmış.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
<laughs>
Ne olacak ki?
Geçen gün öyle bir şey paylaşmış işte, şu kadar takipçisi olan, bu kadar içerik üreten falanlar varsa işte Surreal tagını alabilir. Bunlar partnerlikle alakalı bir şey. Ben partnerlikle alakalı olduğundan dolayı böyle bir şey yapmak istemiyorum. Zaten ben partnerliği tek başıma alıyorum. Götürebiliyorum. Bundan yana bir sıkıntı yok.
Patlatabileyim rahatlıkla diye Kamikaze o konuma kafaya giren isim Zeus Espor oyuncularından buraya doğru gönderilen support mermileri var.
Sadece biz kendimiz göreceğiz o sistemin nasıl olacağını.
Kamikaze Eren'in kill skorunu garantilemeye başardı.
Önümüzde görürsünüz önümüzdeki zamanlar.
Manyak şu anda tek başına evde kalan isim artık Supermassive Papara oyuncularıyla karşı karşıya ve takım arkadaşları bu konuma doğru geliyor. Rita yaklaştı buraya doğru, takım arkadaşı Manyak'ı yalnız bırakmamak adına.
Bu arada sosyal medyada S2G biz yarın onun toplantısını yapacağız ama sosyal medyada S2G Spor'un bu ara paylaştığı Insta, TikTok, Twitter bütün postlar önemli.
Lats burada Rita'nın farkında. Darkin
Bilgi dahilinizde olsun. Bu dakikadan sonra beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli.
Like'larınız, yorumlarınız.
Manyak Lats'ın kill skorunu garantiledi.
Bilginiz olsun, anladın?
Burada Manyak 1v3 pozisyonu garantiliyor şu anda Manyak.
Partnerlik muhabbetiyle alakalı.
Geçen maçımızın winner çıktı takımı Zeus.
Yani beğenin, yorumlarınızı atın.
Burada artık başı belada Darkin ve Manyak'ın.
Sayfadan çıkmayın yani.
Ezel burada Manyak'ın yakaladı. Darkin tek başına tepede. Gerçekten burada Fireflux'tan kill skorunu garantilediler ama Zeus için de aynı senaryo yaşanıyor şu anda. Tek başına kalan bir Darkin var tepede.
Abi sinüsleri boşaltsan Allah rızası için nefes alırken nasıl zorlamıyorum?
Yani lütfu savaşlar bence. Ben bunu yorumluyorum ve çok ayrı kaldılar.
Bir de geçen gün duyma sorunum vardı sinüslerden dolayı.
Ben ikinci kısmının daha
İşte onu da halledeceğim. <laughs> Onu da salı günü.
<laughs>
Gel benim Sağlıksal şeyler sonra.
Sağlıksal şeylere sıra anca geldi abi.
Onu hallederiz.
Gelmiş gibi gözüktü. Yine de bir takas çabası var.
Harbi sinüs boşaltma yapılıyor mu ya öyle?
Rip Seven daha iyi bir pozisyona geçmeye çalıştı.
Evet.
Nasıl yani?
Hallederiz abi.
Yalnız orayı çok zorlamak
Ben mesela burnumdan
Ne
mantıklı olmayacak.
ameliyat
hallederiz ne
Geçen oyuncu
olmadan önce
am?
kaybını kabul
boşaltmışlardı.
Yıkık halleder abi bu arada.
Hallederiz ne oğlum yıkık.
Ama biraz
Harbiden halleder ya.
Ne
sıkıntılı olur senin için. Gelmen lazım.
oyuncuları çok dağınıktı. Burayı da çok iyi okudu bence Papara Supermassive.
Sana bir şey diyeyim mi? O temizlendikten sonra bir nefes alıyorsun abi.
Çok doğru pozisyondan kafa attılar Eren düşmüşken.
Diyorsun ki harbi nefes alabiliyormuşum.
Ama benim burnumdaki eğrilikten dolayı
Zaten dağdan da destek gelemedi bu bölgeye. Darkin orada
Abi o
da
çok iyi bir açı bulamadı.
hepimizde sıkıntı ya. Hepimizin toplu bir ameliyatı var.
Manyak bir ekstra çıkarttı belki ama Papara Supermassive oyuncu üstünlüğünü çok iyi kullandı.
Hele, ya el ele tutuşup böyle ameliyata girmemiz lazım.
Harbi Yıkık ne yapacak mesela? Ben çok, çok merak ettim. Yanına niye gelmem gerekiyor Yıkık? O sen bilgisayar yazılımcısı falan değil miydin?
Ne alakası var abi?
Necisin sen?
Fizyoterapistim.
Fizyoterapist misin sen?
Fizyoterapistim ben.
Fizyoterapistin sinüzitle ne alakası var?
Fizyoterapist
Abi gel halledelim görürsün o zaman.
Abi burnundan üfleyip ağzından açacak nefesi.
Şu anda. Oo vay, rotasyonda Kisu'yu yakalamaya başarmış şu anda.
Bu arada kemik eridi bayağı etkiliyor yani nefes şeyini.
Ağacın arkasında Kisu
Çok fena etkiliyor hem de.
Bende de vardı, ameliyat oldum ben onda.
bakalım takım arkadaşlarını kurtarabilecek mi? Regnum Carya da bu tepeye doğru oynadılar şu anda.
Bir de et vardı kanka bende.
Kımız'ın Fenerbahçe tarafından Tyler'ı yakaladığını gördük ama Dost ve
Koşarken köpek gibi soluyordum.
Kanka bizim ekibin hepsinde var ya o.
Kisu'nun ikili skorunu Regnum Carya Espor sahnelerine yazdıracak.
Artı bir. Sizde et varmış direkt, bende but var abi.
Yamal Supermassive Papara tarafında <laughs> Ezel'i
Senin tavuk but kardeşim.
Bir dakika. Ben yakın doğuya gitsem mesela hastaneye yapılabiliyor mu böyle bir dakika böyle kısa bir sürede?
Evet diyorsun abi, ben temizlenmesini istiyorum. Bir yarım saate temizliyorlar.
Kulak ve burnun.
Kulak, burun her şeyi temizliyorlar.
Kulak ve burun. Göte kadar.
Abi sen bir
Şey gibi
Göte kadar gidiyor mu
KB randevusu al.
elektrikli süpürge var ya.
muhabbet? Parayı verdi göte kadar gidiyor mu?
Yok.
Ne oğlum bu böyle
Onun için
Gider abi.
kulak burun?
farklı bir yere gitmen lazım abi.
Kanka devlette de yapıyorlar mı?
uzaktan buraya
Yok. Devlette böyle sağlığını çok etkilemediği sürece yapmıyor.
Özelde mi yapıyorlar?
Seviyenin peşinden ilerliyor Sürücü oyuncuları.
Yok, devlette de yaptırabiliyorsun.
Devlete gidersin, nefes alamıyorum.
Onu da isteyecekler.
Bir baksanıza falan dersin.
Twist oradan
<laughs> Eğer ki Lefkoşa <laughs> Nalbantoğlu Hastanesi'ne gidersem.
Yok, orası için değil abi. Orası için geçerli değil.
Benim burnumu da koparırlar onlar.
işte Suriyeli oyuncuları da vazgeçti.
<laughs>
Bu arada bir şey değil mi?
Darkin şimdi Senfoni'yi bulmuş.
Çok puan alıyor, ölmesi lazım ha.
Darkin anında skor garantisini
5 kilo oldu alo.
İki kişi nereye kadar gidecekler?
almayı başardı. Matkap Zeptimus'u yakalamış bu esnada.
Öyle düşün.
O da kendi skor garantisini alıyor. Fireflux sahnesine yazılan bir puan.
5 kişi çekmişler.
Ya iki tarafta da birer oyuncu kalmıştı. İkisi de birer skor çekmeyi başardı ardı ardına. Vatan Game adına da talihsiz bir kayıp oldu o pozisyonda. Şimdi Lord Cedric Lost'a doğru bir oyun kuracak. Ya bir anda Darkin'e denk gelip bir anda nasıl Papara Supermassive oyun yapmaya çalıştı Vatan Game, onu anlayamadım tam olarak. İki farklı pozisyona gitmişler.
Arkadaşlar Supa ve enerji gönderelim.
Ve burada Papara Supermassive'e baktığımızda da yani onlar da iki oyuncuya düştü.
Ölsünler.
2 ve 2'de Vatan Game'in bir şansı olabilir.
Evet, Lord Cedric ve Lux'ın ikili oyunları var burada. Lost da şu anda bombasını pişiriyor.
PBGS dedi kulüplere mi bağlı?
Lord Cedric'le karşılıklı bombalar gönderilecek.
Evet.
Yani ortalık çok karışık.
Başka nereye bağlı olacak oğlum?
Bayağı agresif başladı şu anda Erangel haritası.
Oyun terimleriyle ilgili bir content nasıl çekim?
Lost'a
Nasıl yani, ne demek istedin abi? Oyun terimleriyle ilgili derken?
doğru bu sefer Lux'ın bombasından kaçamayacak Lost. Lux onun skorunu burada garantiledi.
Rush ne demek?
Rush, AT falan mı
Rugby.
Skor yazılıyor.
ne o ne?
Kanka kaç yıllık oyun onu da bilmiyorlarsa.
Artık tek başına kalan bir isim var Supermassive Papara tarafında. Onlar da 5 kill skoruyla başladılar
Genel oyun terimleri.
Birinci çıkar mıyız hocam?
ama tek başına
Biz bazen
İnşallah.
kalması gerçekten sıkıntılı bir
Şimdi gelen oyun terimleri falan
farkında
durum.
diyorsun da.
olmadan söylüyoruz ama.
Fireflux şu anda bir kill skorunda.
Gelen oyun terimleri diyorsun.
Onlar da tek başına. Zeus Espor'a tek başına.
Bize göre bu diye Kıbrıs Edition var bizde.
Ve liste sıralamaya bakar mısın? 2 ve 3 ve 4.
De bana göre de var.
takımda birer kişi kaldı.
Yani bir anda olabilecek en kötü facia oldu o takımlar için. Yani hala hayattalar ama çok zor bir karşılaşma olarak ilerleyecek günün dördüncü karşılaşması. Yani Regnum Carya, İstanbul Wildcats, Nexia ve S2G için mutluluk verici haberler bunlar. Çünkü Fenerbahçe de yani alttan atak yapabilecek bir takım pozisyonundaydı. Onlar da tek oyuncuya düştüler.
Yani bu durum aslında S2G'nin daha çok işine yarar. Çünkü S2G farkı daha da açabilir. Bu maç aldığı skorlarla, sıralama puanı ile beraber. 16 takım, 48 oyuncu. Şu anda 3. alandayız. Alan yeni kapandı. Bakalım alan nereye doğru kapatıyor? Fut Esports'tan Klax aracına bindi.
Bizim topluluk kaç oldu?
Takım arkadaşlarının olduğu konuma doğru ilerleyecekler.
7000. Ünlem topluluk yazıp katılabilirsiniz arkadaşlar.
Yani alt sıra takımlarından skorunda
Abi bir özel.
Hocam.
Beşiktaş bir kayıp vermişlerdi. TX'in Boran'da yakaladığını gördük bu arada tam da. Bahsettiğimiz iki takım fight'a girdiler. Lider Esports'un da bu konumda yakın olduğunu gördüm Footy Esports'ta. TX'in Boran'ın kill skorunu garanti edeni göreceğiz. Sürücü hanelerinde 4. kill skoru da yazıldı ve Beşiktaş Getsu artık iki kişi olarak mücadeleye devam etmek zorundalar. Günün 4. karşılaşması Erangel haritasında S2G alan dışında şu anda rotasyonda. Hamsici takım arkadaşlarının biraz daha gerisinde kalmış galiba. Takım arkadaşlarına doğru ilerleyecek. TX'in Tosbi'de yakaladığını gördük Regnum Carya'dan. Sürreal bayağı agresif oynuyor bu arada. Artık Wild burada TX'i durduracak. Bakalım Wild o kill skorunu garantileyebilecek mi ama Peace de takım arkadaşı TX'in yardımına yetişti ve Wild'ı aşağı çekmeyi başardı.
Lender teşekkür ederim.
O kill skoru garantileniyor.
Topluluğa şu an alımları kim yapıyor?
Şu anda Sürreal 5. kill skorunda ve daha bir
Conjur yapar. Anlık.
Ben bir sabitledim abi.
kayıp vermiş değiller.
Oradan linkten katılabilirsiniz arkadaşlar.
Tospik yerde kanamaya devam eden isim. Sylas ve Lox ikilisi ayakta Sürreal'e karşı.
Şimdi bir yandan utility'ler de geliyor. Orada iki utility ilk bomba isabet etmedi. Tospi'yi kurtarabilecekler mi emin olamadım. Oraya sis de atıldı ama içine kadar giremedi sanırım Tospik. Belki şu an girmiş olabilir. Ekstra sisler gelmeye devam ediyor. Sylas Tospi'ye doğru ilerleyecek. Ya Süreyel'de bomba var mı yok mu? Bu önemli bir soru. Oraya gelecek bir bomba her şeyi değiştirebilir. Yalnız Kımız düşürüldü. Arkadan darbe geliyor Storm'dan. Beşiktaş Getso pozisyona dahil oldu. Süreyel'in açısını tümüyle bozdular. Regnum Carya'nın işine yarıyor bu durum. Tospik rahatlıkla kaldırılacak. Bir yandan bombalar pişiriliyor karşılıklı. Süreyel ve Beşiktaş Getso arasında Storm oraya bir bomba gönderdi. Ya Storm'un desteği de yok. Uf, altında patladı bomba.
Oo.
Peace direkt rakibini düşürmeyi başardı. Raven çok uzakta tespit etti belki orada Peace'i ama bulabilecek mi emin değilim.
Kups vurdu. Kups çekti.
Bu arada Kups Lux'ı düşürdü. Anında skor garantisini de alıyor. S2G'nin hanesinde bir puan yazıldı.
Avantaj şu an çok fazla renkte.
Şimdi Regnum Carya ayaklandı. Bu sefer onlar bombaları gönderiyorlar.
Patladı.
Yalnız çok yüksek hasar var Tospik üstünde. Twist bitirici bombayı gönderebilecek mi diye baktım. Kane o Lord Cedric'i bulmuş görmediğimiz noktada. Süreyel'le Regnum Carya arasındaki mücadelede şu an düşen başka kimse yok.
Evet, bu arada Vatan Esports mücadeleye veda etti galiba. Ya da tek kişi mi kaldılar bilmiyorum. Lux kaybedildi. Ardından Lord Cedric yakalanmıştı ama farklı farklı takımlar o kill skorlarını garantiliyor. Tospik geriye doğru çıktı. Regnum Carya tarafında artık Sürreal bayağı agresif oynuyor bu arada. 5 kill skorundalar. Sadece Kımız'ı kaybettiler. Mahir'in Galatasaray tarafında Enjoy'un hakkını gördük. Peace buradan akının farkında ama orada Beşiktaş Getsu tarafındaki oyuncunun kurtarılması çok zor.
Gerçekten çok zor. Yani kurtarmaları da mümkün değil herhalde ya.
Evet, tek başına kalmıştı zaten takım arkadaşı. Denemeyecektir bile diye düşünüyorum ama Raven gelmiş bile buraya. Şu anda Storm'u kurtarmak için galiba o evden çıktı. Oraya doğru gönderilen bir bomba var. O bomba kısa kaldı. Raven'ın canı Tekrardan bastı Raven canını. Ama şu anda Raven artık TRX tarafından yakalanıyor ve Beşiktaş Getso mücadeleye 15. olarak veda eden takım haline geliyor. Vatan Esports, evet onlar da mücadele veda etmişler.
S2G instasına bir şey girdi. Bak mesela kaçırmamamız lazım. Şampiyonluğu yakın meşale. Yapmayın kralım, yapmayın.
Hatta ilk elenen takım. Ben de diyorum ya veda ettiler ama hala kalan takım sayısı
Ben yorum atıyorum. Kralım
Barış'tan.
15.
adminim biraz erken olmadı mı?
Yani onlarmış ilk kaybedilen.
Sıkıntı olmasın.
Kamikaze'nin bu arada Swash'in hakladığını gördük.
Ben yorum attım.
Supermassive Papara'dan.
Kaçırmayın. S2G Sports'un bu arada paylaşımları kaçırmayın.
Ama Swash'in kill skoru Yamal tarafından Real Madrid hanelerine yazılacak. Şu anda Twist Loxi'yi de yakaladı. Artık Regnum Carya tarafında işler biraz daha kızışacak.
Hemen bunları beğenelim.
Tospik ve Silas'ın ikili oyunları var burada.
Bu maçta sonra kaç maç var?
Yani bir yandan Silas arkadan cross desteği sağlıyor ama yani Twist de oradan uzaklaşmak isteyecek gibi güvenli alan içinde kalmadılar.
1, 2.
Savian bu arada Rip Seven'ı bulurken Messi de Kairos'u yakalamış.
Bundan sonra 2. Evet. Niye?
Lider de veda ediyor. Hızlı hızlı vedalara tanıklık etmeye başladık.
Garantileme gibi ihtimalimiz var mı bu maçta?
Güvenli alan yani tam
Yani eğer bu maç
Win alırsak
Ruins'in batısındaki ormana çekti diyebiliriz.
win alıp 15 kill alırsak, 25 puan çekersek 45-50 puanlık fark olacak.
Orada yamaç ve açık bir ormanlık arazi var. Maç sonu için de oldukça zor bir bölge.
Garantileriz.
Yani haritanın kalanındaki takımlar nasıl pozisyon aldı göremedik. Biz epeydir dağdaki savaşı izliyorduk.
Sandıkları salmayın.
O yüzden tam bir yorum ve değerlendirme yapmak çok mümkün olmuyor ama oynanılabilir pozisyon açısından çok zengin bir bölge değil o yamaç.
Öndeyiz. <laughs> Barış abi böyle tweet at.
Kesinlikle öyle. Şu anda buradaki nakde kurtarılmış artık Regnum Carya tarafında. Alanın gelmesiyle beraber onlar da alana doğru ilerleyecekler. Enjoy Mayer'i yakaladı. Galatasaray Spor'un Real Madrid'de fight'ı devam ediyor ve Enjoy Mayer'in kill skorunu garantileyecek. Şu anda artık Real Madrid'de 3 kişiler ve 4 kill skoruna kadar ulaşmış onlar da. Zesi'nin burada Real Madrid oyuncuları bir hayli yakın olduğunu göreceğiz.
FF'in Zeus'un elenip Reg'in de elenmesi lazım.
4 ve 3'lük bir fight söz konusu.
Nexua'nın da elenmesi lazım.
Avantaj Galatasaray Spor tarafında.
Arka tarafında çok iyi.
Messi'nin yeri biliniyor galiba.
Ya biz kendimize odaklanalım şu an. Durun.
Ama Messi Zesi'yi burada bir anda yakaladı. Ardından mermilerini göndermeye devam ediyor ama uzaktan da Messi'ye doğru İstanbul Valkes'in Yüksel'den mermiler gönderildi. Yamal buraya doğru bakacak ama Ronaldo'nun bombası son HP'nin akladı. S2G'den iki nak haberi gelecek bize. Zwolf'un Messi'yi aşağı çektiğini gördük. Artık Yamal ve Ronaldo ikilisi burada Galatasaray Esports'a karşı mermiler gönderiyor.
Kase vurdu. Dokunmayı indirdi. Kupsu Futu aldı.
Kups kaldı artık Futu Esports'a kafa gelmiş büyük ihtimalle.
Güzel. Futa doğru bir darbe.
Tek başına kalan bir isim var Futu Esports tarafında ama onların da burada Yamal'ı yakaladığını göreceğiz. Ronaldo tek başına şu anda Kups El Nesri'nin kill skorunu garantiliyor. Onların burada Yamal'ın kill skorunu Galatasaray Esports hanelerine yazdırdığını gördük.
Çok güzel.
Kups'un da Kvax'ın kill skorunu garantilediğini göreceğiz.
bir kaldı foot.
Onları kendini yaktı.
Onu da alırsak çok iyi.
Tek başına kalan bir Enjoy var şu anda Galatasaray Esports tarafında. Oraya doğru bombalar gönderiliyor. Buradaki fight'e dahil olan daha da yaklaşan bir İstanbul Valkes Nexia ekibi var.
Yani Kane biraz sağa adım atsa camdan aslında rakibin de görebileceği bir açıya sahipti. Ronaldo takım arkadaşını kaldırmayı tercih etti. Öncesinde kullandığı bombada isabet bulmamıştı. Şimdi Enjoy yakına kadar geldi. Bir loot'unu tazeliyor. Bomba bulabildi mi diye baktım ama bomba çıkmamış loot'tan. Silas bu esnada Darkin'i yakalamayı başarıyor bombasıyla birlikte içeri kullanılan bir yanıcı var. Galatasaray burada baskınlığı ele geçirmeyi başardı.
2 maç daha var.
Messi yerde. Ayakları gözüküyordu o pozisyonda. Kane'den içeriye doğru giden bir bomba var. O bomba Messi'yi buldu. Skoru çalmayı başarıyor İstanbul Wildcats Nextru'ya. Ronaldo artık tek kaldı o pozisyonda. İstanbul Wildcats Nextru'ya da iyice baskıyı arttırmış vaziyette yakına geliyorlar. Çok fazla bomba kullanımı gördük.
Biz haritanın neresindeyiz?
Yalnız içerisi de sis altında. Kim nerede ne yapıyor belli değil. Kırcalı Ronaldo'nun silah ucunu gördü.
Ha gördü.
Sonunda kendisini gördü ama Ronaldo yakın mesafede pompalıyla affetmiyor.
<laughs>
Kane de çekti pompalıyı, o da gelecek ama öncelik Kırcalı'yı kaldırmak olabilir.
Hamsi düştü.
Yekta da Hamsi'yi yakalamış.
Almamız gerekiyor. Canı azalıyor bizden bir kişinin.
Foot'la da S2G birbirine giriyor.
Tamam güzel.
Ama o da gitti, o da gitti.
Güzel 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 güzel.
Evet, artık YK'da yakalandı.
Kaldırırız kaldırırız.
Tos mücadele erken veda ediyor 10 oyuncu olarak.
Putu bitirdik. Güzel 5 kill.
5 puan güzel.
Güzel.
Wolf'un şu anda son hiçbir yakaladığını gördük. Buradaki fight çok karışık. Bir yanda Real Madrid'den tek başına kalan bir isim var. Bir diğer yanda İstanbul Wildcats, Nexia ve Galatasaray'ın fight'ı devam ediyor.
Atar mı bir clutch?
Kane takım arkadaşı Kırcalı'yı kurtarmak isteyecek.
Çok zor.
Wolf güzel bir açıya sahip çatıda çünkü rakiplerine yakın olan isim.
Kaldırdılar.
Ronaldo hala evin içinde yaşamaya devam ediyor ama Ronaldo burada
Aha.
tekrardan Kırcalı'yı yakaladı Ronaldo.
Bir eksilse de işimize yarar da.
Evin içinde zıplaya zıplaya naklar almaya devam ediyor. Kane artık sinirlendi şu anda. Kayser'in buradaki fight'ı dahil olduğunu gördük. Enjoy'un kill skoru garantilendi ama Kane bir canıyla artık Ronaldo'yu da yakaladı.
Oy. Oy.
Ronaldo ve Real Madrid ekibi oyuncu olarak mücadeleye veda ediyor.
180 puan. Evet yandaki puan. Aha biz geldik. Çok güzel geldik be.
Şu anda
Ha 4
Hadi.
avantaj burada hala İstanbul Wildcats Nexia tarafında ama S2G de bu
geldi, çok güzel. Bombaları yok.
Hadi şurayı bir temizleyelim.
konuma kafaya geldi.
Hadi şurayı temizleyelim.
Ortalık çok karışık. Bir anda Galatasaray,
Çok güzelsin oğlum.
Çok güzel.
bir anda İstanbul Wildcats Nexia, hatta Hamsici'nin bombası Kane'i de yakalamaya başardı.
Çok güzel.
Reflex'in Icy Boss'u yakaladığını gördük.
Aradan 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 aradan.
Tipsik'te DRX'in de Silas'ı yakaladığını göreceğiz. Fight burada iyice kızıştı.
Çok güzel.
Hamsici şu anda Frozen'ı da yakalamaya başardı.
Arkadakini de aldı Hamsi.
Artık çok güzel third party gelen bir S2G var.
Wolf'u da orada çıkartmamız gerekiyor.
Hamsici Kane'in kill skorunu garantiliyor.
Patlar mı lan Wolf'una? Canı azaldı.
Oraya doğru bombalar gönderilmeye devam edilecek.
Çok güzel.
Bir yanda Galatasaray, bir yanda İstanbul Wildcats Nexia ve
Bir kaldı. İçeride bir içinde. Kırcalı'yı da alırsınız oğlum.
Hadi.
Boğaz Wolf'u da yakaladı.
Beraber basın.
Tek başına kalan bir isim var şu anda, Kırcalı'ydı.
Beraber basın. Bir kaldı.
Kırcalı da yakalandı ve S2G 10. kill skorunda şu anda hanelerini
Nice oğlum.
Çok güzel. Çok güzel.
yazdırıyorlar.
Nice.
Süper oldu.
Galatasaray tarafında tek başına kalan bir Owner var
Ne demiştin abi?
Nice.
evin içinde. O da bilmiyor bu arada.
15 kill mi?
Şu anda Kaysı oraya doğru da bombasını gönderecek.
İşimize yarar.
<laughs>
Ya 25 puan bizim işimize yarar.
O bomba güzel hasar verdi ama
Şu an. 200
250 puan olur mu lan bir anda?
yetmeyecek. Artık Owner'ı yapabileceği pek fazla bir şey kalmadı.
200'e çıkarız 25 olursak.
O yanıcı kim yanıcısıymış göremedim ama S2G burayı gerçekten güzel oynadı.
250 puan harbi olur mu? Ne dedin abi bir anda?
Çok güzel oynadılar.
İki maç var daha.
Bakalım.
İhtiyacı olan puanları fazla fazla almayı başardılar.
1 win 15 kill demiştik.
Ya onların hala içeride olduğunu unutmamaları lazım. Çünkü oradaki bir oyuncu S2G'nin bu ivmesine çok büyük çelme takabilir.
Güzel arabamız var.
Onur bir yandan kendini yakmış.
Mermilerimiz var. Benzinimiz var.
İda tarafında talihsiz bir
Güzel güzel çitimiz var.
Aa,
durum söz konusu. Matkap'ın bulunduğu ağaç belli. 6x Understate ile İda arasında da burada ayrı bir mücadele var. Onur şimdi yerde.
Buraya da törde gelsek ya.
Onu kaldırmaya çalışacaklar ama yani
Ama FF bir kişi gerçi
içeride bir kişi
Goodness'a da izin
orada.
daha vardı ya.
vermeyen bir Real görüyoruz.
Bir drop shot geldi.
Goodness! Oradan içeri girdi Real. Reaksiyon göstermekte biraz zorlanınca Goodness rakibini yakalıyor ama bir takas geldi
Aha tamam.
Koa
İçeridekini de aldı.
Reflex'ten, bir yandan Koa PC'de bulmayı başardı.
P'si vurdu.
İda 8.
Üçler onlar.
olarak veda etti günün 4.
Uzaktan vurduk ama.
karşılaşmasına.
Okey.
Şimdi Reflex Real'i kaldıracak. S2G acaba Owner'ı bıraktı mı onu merak ediyorum. Çok uzak mesafeden Koa'nın denemeleri var.
Orada bir kişi unuttuk mu biz?
Gördüğünü ateş
İçeride.
Evet, bir kişi içeride vardı.
etmek istiyor adeta. TRX araca bindi indi.
DS'li bir tane şey vardı.
Oraya bir de sis bıraktı. Koa da mesafe çok uzak olunca pozisyonu çok da fazla zorlamak istemedi.
Arkamızda takılıyor. Ya çıkıp buram.
Evet.
Hayır.
Al işte.
Owner şu anda o sessizliği bozacak ve puanın
Çıktı.
Al işte.
kill skorunu garantiledi. Büyük ihtimalle onlar şey düşündü.
Alalım puan, onu alalım, onu alalım, onu alalım.
Yanıcı attık zaten biz evin içine. Olsaydı yanardı dediler ama öyle olmadı.
Alana gitmesin, alana gitmesin, alana gitmesin.
Matkap şu anda bina kalmayı başaracak ama Matkap'ın da refleks tarafından yakalandığını göreceğiz.
Alana gitmesin. Alana gitmesin. Çok güzelsin. Nice.
Fireflux mücadeleye veda ediyor.
Güzel güzel, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
7. olarak, 6.
3'te hallederiz.
olarak da burada Galatasaray'ın mücadeleye veda ettiğini göreceğiz ama Kua
Arkamızdaki kimse yaşamıyor. Rektum'u halledersek kafamız çok rahat olacak. 2 de olsak olur. Nice.
gerçekten Owner'la beraber o da erken bir şekilde veda ediyor.
Rekt de eğleniyor. Bir kaldı. Güzel.
Çok agresif maç. Daha 6. alandayız ve 5 takıma kadar düştük. 10 oyuncu 5 takım var. S2G 11 kill skorunda Erangel haritasını domine ettiğini söyleyebiliriz. TRX'e doğru Hamsi'den giden mermiler çok isabetli. Güzel ekibinden bir cana kadar düştü.
Çok yüksek hasar.
Aracın arkasında ama o araç patlarsa naklanabilir. S2G artık bir kayıp verdiler şu anda. Biraz daha sakin oynayacaklardır. Hala hasarlar çıkarmaya devam ediyor Hamsici. Mermisi çok zaten. Etrafında bir sürü de loot var.
Hadi.
Yani agresif geçmesi hakkında düşüncelerini gerçekten merak ediyorum.
Alan evet biraz tırt ama en azından biz kenarda güzel alandayız.
Şunu diyecektim. Tam aynısına dair bir yorum yapacaktım. Üst sıra takımları genelde kendini hayatta tutmaya çalışıyordu ama onlar erken ölünce
Vallalara kadar gidecek aracımız da var. Çok fazla bombamız var. Yani bizimkilerin bir üzerindeki envantere bakarsak göreceğiz zaten ne kadar kitimiz var. Aman şey bomba. 3 bomba burada, 6 smoke burada.
zaten hayatta kalmaya odaklanan takımlar erken gitti.
Alır mı?
Kalanlar da birbirine girince S2G de bir de öyle bir geldi ki o pozisyona.
Vurdu da yetmedi. Hadi be.
Adeta temizledi orayı. Bir anda erken vedalarla birlikte çok
Oo,
Sabiyen fena vurdu.
hızlı oyuncu kaybı gördük.
Drive atmaya çalışıyor diğerisi.
Çok iyi sprey geldi Sevian'dan dediğin gibi. Refleks kaldırılamayacak bir pozisyonda. Peace de şu an Real'e atışlarını gönderiyor. O buggy çok dayanmayabilir. Peace'in orayı çok zorlamak istememişti. Şimdi Amsi G fark etti.
Çok güzel Hamsi.
Muazzam sprey.
Hamsici.
Hamsi devam etsene oğlum oraya.
İkinciye de dönüyordu.
Ben bile isimler gözükürken göremedim orada. O inceden nasıl gördüğünden akladım.
Hamsi bir açıya girip bomba atsana be canım oraya.
Gerçekten tebrik ederim. Şu anda Hamsici aracına bindi. Sürreal üzerine doğru ilerleyecek.
Bak killer gidiyor Hamsi.
6x Understate tarafında kalan Real'de Tospik tarafından yakalanmış.
Yetişmez buradan oraya bomba.
5. olarak mücadeleye veda ettiler.
Yetiş. Nasıl satacak öyle mi gidecek?
Son 4 takım 8 oyuncunun içerisindeyiz. Yani S2G bizi duymuş gibi şu anda 200 puanlara kadar ulaşacaklar galiba bu maçtan sonra.
Hadi be.
Son 3 takım 7 oyuncu var. Sürreal ekibi 3 kişi, S2G 3 kişi ve Fenerbahçe'den tek başına kalan bir Sevian var.
Hadi oğlum.
Sevian da tek başına takımın 3.
Vallahi 3 kill gelir oradan bir bomba atarsan.
garantiledi. Canı çok az Sevian'ın galiba. Hayır, canını basmayı başarmış. Bir yandan S2G, bir yandan Sürreal. Sevian'ın kill skorunu garantilemek isteyecekler. Kups güzel bir açıya sahip. Rakipleri Sürreal ekibine karşı.
Şimdi sis içerisine de denemeler geliyor.
Ne yapıyorum lan KS? Deniyor.
Yani güvenli alanın çok büyük bir kısmının hakimiyeti S2G'de.
Olur olmaz diye.
Yani S2G zaten Sürreal oyuncularının pozisyonunu biliyor, Sevian'ı biliyor.
Hadi.
Acele etmiyorlar ama tabii 7. aşamayı da görmemiz lazım. 1 dakikalık bir süre var 7.
Garanti oynamaya çalışıyorum ya şu an.
aşamanın gelmesine.
300 diye.
Ya burada tabii S2G'nin şu konuda temkinli olmasında fayda var sevgili Vakti Ömer.
Bir de çok ayrıyız. Yani bizden bir oyuncu düşse sıkıntıya girecek.
Hani rakipler zorda darda ben bir ekstra yapayım derken bir anda kendilerinin düşmemesi gerekiyor.
1-1-1 inanılmaz ama harbi hilal taktiği geliyor.
Birbirinden uzakta oynayan oyuncuları görüyoruz şu anda S2G tarafında. Biri düşerse kaldırmak sıkıntı olabilir.
O yüzden çok dikkatli oynamamız gerekiyor işte. Yani bir nak yersek
Sevian.
Evet, Kayse şu anda Sevian'e doğru mermilerini göndermeye başladı.
alsak bir çocuğu iki takım kaldığını bileceğiz.
Bir yandan da Sürreal'den oraya doğru gönderilen mermiler var.
Aha kup saldı. Çok güzel.
Kups'ta kaldı Sevian'ın kill skoru.
Hadi.
S2G 12.
Hadi.
kill skorunu garantilemiş oldu.
Sürekli sıkın oğlum oraya.
Büyük ihtimalle bu maçın ben 8.
Bir sürü mermi var.
alana kadar kalacağını düşünmüyorum.
3 bomba da sende var.
Kalse şu anda aracına bindi.
Birazcık yakına gir. Bombala Kup zaten çok güzel bir açıda.
Şimdi Hamsici, o da fırsat kollamaya devam ediyor. Ya Kalse traktörün üstüne çıktı, oradan ateş ediyordu.
Yetiştirir lan bir barışçı bombası gider oraya.
Daha iyi bir pozisyon arayışında.
Kalse de çok güzel açıya gidiyor.
Kups çaprazdan bir fırsat kolluyor. Yani Süryani araçlarını da tebrik etmek lazım. İnanılmaz bir dayanıklılık hakim orada. Hala araçlar patlamadı.
Peace'i aldı.
Hamsici gelir gelmez yeni pozisyonunda o da PC yakaladı çaprazdan, iyi bir fırsat buldu.
Güzelsin Hamsi.
Kalse acaba ters açıdan daha iyi bir pozisyona geçebildi mi diye bakıyorum.
Belki vurursun Hamsi.
Kups da şimdi orayı baskılamak istiyor.
Üçgeni aldılar bu arada.
Çok güzel bir üçgen aldılar dediğin gibi.
Hilal taktiği.
Kalse de burayı zorlayacak ama öncesinde bir smoke attı.
Harbiden hilal taktiği.
Kendisini de garantiye almak istedi. PC'nin yeri belli. Twist'in ayaklarını görüyor.
Lan.
Hamsici orada PC yakalamayı başardı.
Güzel 3 ve 2.
Artık 3 ve 2'de epey bir agresifleşebilir S2G.
2 kill daha 15 kill'de birincilik.
Yavaş yavaş açıları giderek daraltıyorlar.
Evet, üçgeni gitgide daraltıyorlar şu anda. TRX ve Twist'in ikili oyunları söz konusu artık. S2G ekibine karşı.
Arabayla ezmeye mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Hamsi şu anda bu tarafa doğru biraz daha yaklaştı.
Bomba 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 bomba.
Bomba mesafesinde hemen araçta iner inmez bombasını çekti.
Bomba. Bum.
Buraya doğru bombalar gönderiliyor.
Bir tane daha.
Kups TRX yakaladı artık. Tek başına kalan bir Twist var.
Bum.
Havada patlayan bombalar, yerde patlayan bombalar derken Hamsici burada.
Nice. Çok güzel.
O ismi de
Tam
Helal be.
yakaladı galiba. Kups yakalamış, pardon.
25 puan. 200'e kafa attık mı?
Günün dördüncü karşılaşması. Erinci haritamız gerçekten çok hızlı bitti. 8. alanı bile görmeden bu haritanın sonuna
Çok hızlıydı.
Galiba kafa attık chat.
geldik. S2G 15 kill skoruna kadar ulaştı.
Galiba 200 puana kafa attık. Çok güzel.
En sonda ve win aldılar. 25 puan, zaten 175 puanda falanlardı galiba.
Garantiledik mi? 25 puan yeter
200 puana
Yani yeter
dedim abi.
ulaştıklarını düşünüyorum ben.
gibiydi.
5 puan yeter dedik.
Yeter gibiydi.
Mükemmel bir oyundu.
<laughs>
S2G 3
Yeter gibiydi.
<laughs>
gündür yaptığı oyunları şu anda da göstermeye başladı aslında.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yani günün ilk yarısında S2G biraz daha kötü geçirdi ama şu anda artık topladılar diye düşünüyorum ben de.
Helal takım. Meşaleleri yakın.
Yani bir promo kodumuz ekranlara gelecek MVP öncesinde ben senin MVP tahminini de almak isterim.
Şampiyonluk yakın. <laughs> Güzel, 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 güzel.
Benim tahminim Kups olacak.
Kups. Ben de Kups diyorum.
Yani aklın yolu bir hocam.
Oğlum ben 25 puanı hesaplamadım ki. 200 olmamız için 25 puan lazım dedim sadece. Siz nasıl 200 oluruz dediniz. Ben de 25 dedim. 25 aldılar çocuklar.
Yok ben şampiyon garantilemiş oluyoruz mu dedim. Sen 15'i çeksek.
200 olursak dedim galiba. Aynen. 200 olursak 201 puan mı?
He, garantileyebiliriz demiştin.
Çok güzel oğlum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.